Bakınız sonradan Müslüman olan Jean de Kendisinin Müslüman oluşunu nasıl anlatıyor? Ben bir tarihçiydim. Her şeyi incelediğim gibi İslam'ı da inceledim. Ve bu arada da Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ve Selam'ı inceledim. Ve bu incelemeye ilmi bir şekilde başladım. Daha çocukluk döneminden baktım. Hakikaten tertemiz ne güzel bir çocuk. Gençlik döneminde herkesin el emin dediği, itimat ettiği, dürüst, en güzel ahlaka sahip bir insan. Daha sonra vahiy geldikten sonraki faaliyetlerine baktım, çeşitli muharebelerdeki davranışlarına baktım, baktım, baktım. Bunların hepsi en büyük insanın yapacağı şeylerdir dedim ama bir türlü bu hak peygamberdir diyemedim diyor. Ne zaman ki Mekke'nin fethini incelemeye başladım, o zaman iş değişti. Kendi amcasının ciğerini çiğneyen insanı bile... ...affedecek kadar bir muazzam olayı gördüğüm zaman titremeye başladım diyor. Bütün bu büyük olaylardan sonra, şimdi ne yapacak acaba bu en büyük zaferden sonra dediğim zaman... ...bir de baktım ki gene Medine'nin beredeki iki odalı evine döndü. Gene Arpayık Bey, gene hasır üzerinde yaşamaya başladı. Diğerlerinin hepsini kıymetli bir insan yapabilir ama bu en büyük zaferden sonra aynı sade hayatına devam edebilmek ancak Allah'ın bir hak peygamberin yapabileceği iştir dedim. Koştum, secdeye kapandım ve Müslüman oldum diyor.